Evet, yine aramızda olan Sayın Mehmet Metiner ve Sayın Muhammed Mürteza Yetiş milletvekillerimiz de AK Parti Adıyaman milletvekillerimiz aramızdalar. Bir kere Gençlik Kolları Başkanı Sayın Resul Göncü'nün konuşması.
Gönül erleri, misafirlerimiz, Adıyaman'a sevdalı olan gönüldaşlarımızın kurduğu Adıyaman Kültürünü Yaşatma Derneğimizin düzenlemiş olduğu bu tarihi gecemize hoş geldiniz. Sözlerime başlarken özellikle gençliğe duymuş olduğu hassasiyetlerinden dolayı AKYAD ailesine huzurunuzda AKYAD Gençliği olarak teşekkür etmeyi bir borç biliriz. Çok değerli misafirlerimiz, şunu vurgulamak isterim ki AKYAD Gençliği olarak bizler çevremizdeki insanları iki grupta ele almaktayız. Biri gençlerimiz, diğeri yaşı ne olursa olsun genç kalanlarımızdır. Öyleyse AKYAD Gençliği'nin gözüyle şiarımız şudur: hepimiz genciz. AKYAD Gençliği olarak şunu haykırıyoruz: zaman bizdedir, mekan bize emanettir. AKYAD Gençliği 815 bin kilometre karesiyle memleketimizin bütün topraklarını karış karış tarayacak, 74 milyona yakın hemşerisiyle kucaklaşacak, sadece Adıyamanlı değil, bütün gençlerin buluşma noktası olacaktır. İnanıyoruz ki memleket sevdası ile dolu genç kalplerin her nabız atışı ile aşılmaz denilen engeller aşılır, bitmez denilen yolların sonuna hemen kavuşulur. Sahiplenmediğin hiçbir şey senin değildir sözüyle hareket eden AKYAD Gençliği, Adıyaman ile ilgili rüyalarını, yarınlara dair büyük heyecanını taşımaktadır. Tabii ki bu sevdanın büyümesinde sizler gibi birbirinden değerli büyüklerimiz, kadınlarımız, arkadaşlarımız ve kardeşlerimiz bizim yol gösteren kutup yıldızımız olacaktır. Bu aziz memleketimize sevdası olmayanın misyonu da olmaz, vizyonu da. Heyecanı sönük, hedefleri belirsiz, akıbeti meçhuldür. Bu itibarla biz AKYAD Gençliği olarak Türkiye'yi kucaklayacak sevgiye, memleketimizi ayağa kaldıracak heyecana sahibiz.
İşte siz değerli devlet büyüklerimizin yoğun mesailerinden vakit ayırarak dernek faaliyetimize ilgi ve alaka göstererek böylesi bir geceye gelmeniz AKYAD gençliği olarak bizleri onurlandırmakta ve heyecanımıza heyecan katmaktadır. Çok kıymetli misafirlerimiz, her projenin, her planın belirli oranda bir dinamiğe ve güç potansiyeline ihtiyaç vardır. Unutulmamalıdır ki yaşlı dünyamızın tarihi şunu altın harflerle yazmıştır. Gençliğin gücü kimdeyse mühür ondadır. Mart Pazar günü saat 13'te Akyat'ta Gençlerle Buluşuyor etkinliğinde buluşmak temennisiyle iyi akşamlar diliyorum.
Olan Sayın Muhammed Mürteza Yetiş Beyefendi'yi davet ediyorum efendim.
Değerli kardeşlerim, şimdi öyle insanlar ki böyle gittiğiniz her yerde bir başınıza kalmayıp sizinle birlikte giden bir amaç vardır, bir rüya vardır, bir ideal vardır. Böyle o ideallerin de bir de mücessem hale gelmiş, heykelleşmiş adeta temsilcileri, insanları vardır. Siz o insanları gördüğünüzde aklınıza o insanın bireysel olarak bir takım özelliklerinden ziyade o değerler aklınıza gelir. İşte demin Resul kardeşimin de ifade ettiği gibi zaman bendedir, mekan bana emanettir anlayışıyla hareket eden ve hakikaten de şu İstanbul'un büyük şehrin yoğunluğu, kalabalığı bireyselleştirdiği ortamın içerisinde bizleri yine de biz kılmaya çalışan ortamlar sağlayan güzel insanlar var. Biraz inşallah. Tekrar İzzettin abime, Osman Bey'e ve Akyat'taki bütün kardeşlerime, Ahmet kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Sizlere saygılarımı sunuyorum.